Otomotiv Öğretmeni kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on iki model Chevrolet Captiva C segmenti bir aracımız var. yedi kişilik makyajlı kasa, makyajıyla da çoğu şeyi değişen bir makina. Piyasada kişiye göre değişiyor. Binen insanlar bu aracı seviyor. Konforu olsun, yakıtı olsun, çoğu şeyinden kaynaklı seviyorlar. Ama çoğu kişi de misal bazı galerici arkadaşlarımız olsun, galericiler olsun. Galerici diye de sınıflandırmayalım, alsatçılar. Aracın piyasası yok diyorlar birileri alacakken. Ama gördüğünüz gibi şöyle dışından bir bakalım. Makyajlar neler değişti? Aracın iki bin on iki altı kasasında, makyajda ön görünüm, görünüş tamamen değişiyor. iki bin on iki sonrasında daha sert şu far yapısı, ondan sonra şu ızgara yapısı, şuralar iki bin on iki ile birlikte daha sert bir görünüm aldı. Aracımız dediğimiz gibi yedi kişilik. Arka bagaj kısmındaki iki adet koltuğumuz var. Bunları da ihtiyaca göre kendiniz açabiliyorsunuz. iki sıfır dört çarpı iki iki bin C C dedik. dört çarpı iki çekiş kuvveti var. Bu aracımız beş ileri tam otomatik şanzımana sahip. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kilometresi falan da gayet güzel bu aracın. yüz dokuz bin kilometrede. İç detaylarında sürüş testinde de zaten bahsedeceğiz. Sonrasında şu krom çerçeve detayları var zaten camların alt kısmında. Yine kapı kollarımız krom kaplama.
Arka tarafa geldiğimiz zaman bagajımız dört yüz altmış beş litre diye tahmin ediyorum. Hemen şuradan şöyle bir bagajımızı açalım. Şu an misal koltuğun biri aç. Şu an misal koltuğun biri kalkmış halde ve ona rağmen şu kısımda bakın bayağı bir haznemiz mevcut. Koltuğu yatıralım. Bir de öyle bakalım aracın bagaj kısmına. Şimdi bagajı açtık. Arka koltuklarımız kalkık. İçten bir göstereyim şöyle. Yine daha önceden bildiğimiz gibi hani S U V'larda şurada bir kolumuz var. Bunu çekiyoruz, koltuğumuzu yatırıyoruz. Binecek arkadaşlar buradan binebiliyor. Şöyle arka koltukları bagaj kısmına kaldırıp ekleyebiliyoruz. Yani bu şekilde bagajda çok fazla bir yer kalmıyor. Yine de hani şuraya ufak tefek malzemeler falan, şuralara ufak tefek malzemeler falan koyabiliriz. Çok kolay bir şekilde. Şunu çektik. Çeker çekmez zaten koltuk başlığımız düşüyor. Yine aynı şekilde çektik. Koltuk başlığımız düştü ve size koskocaman bir bagaj geldi. Yükleme eşiğimiz çok yüksek değil. Yükleme eşiği çok yüksek değil. Gayet güzel. Yine arkada şöyle difüzörün olduğu yerde çift çıkış, çift egzoz çıkışlarımız mevcut. Yine reflektörlerimiz sağda ve solda mevcut. Yani dış görünüş olarak baba yiğit yapılı bir makina. Duruşu olsun. <clears throat> Yine safari camı mevcut. Kardeşim sana zahmet bir açalım. Ki ben misal bu aracın safari camı olduğunu bilmiyordum. Şimdi şöyle indirdik. Şu cam ekstra bir yükleme yapmak için aracın kontağından açılıyor. Ve hani ben kullanmadığım için daha önce bilmiyordum. Bence çok güzel bir detay. Hani alt tarafa bir şeyler yükledikten sonra bagaj kısmına, üst tarafa buradan kolayca ulaşabileceğiniz, bagajı açmanıza gerek kalmadan kolayca şuradan elinizi uzatıp hızlı bir şekilde alabileceğiniz malzemeler için çok güzel bir detay. Şu kaputtaki, bakın tam şuradan, şuradan şöyle aracın C sütunuyla, aracın C sütunuyla birlikte geliyor. Aracın önünde oval bir birleşim yapıyor. Oval bir birleşim oluyor ve yine aracın şoför kapısının, şoför mahallinin olduğu yere doğru oval bir şekilde devam ediyor. Bu da araca hani bakış olarak sert bir görüntü katmış. Evet, şimdi geldik aracın ön tarafına.
Yine şurada kapıyı açar açmaz bir reflektör. Büyük ihtimal bu yanıyor olması lazım. Ya da reflektör görevi görüyor. Bakarız, onları kontrollerini yaparız. Yine arka tarafta olduğu gibi şu kısımlar yumuşak, böyle deri pütürlü bir kaplama var. Maun kaplama yine burada. Camları kontrol etme, e, kapıları kilitleme tuşlarımız mevcut. Arka bagajın safari şeyini buradan açabiliyoruz herhalde. Camını, bagajın bagaj kapağını da. Aracın iç kısmına geldiğimiz zaman direksiyonumuz fonksiyonel. Yine işte cruise kontrolü, açma kapama yapabileceğimiz tuşlar, radyoyu, Bluetooth'u açabileceğimiz, kapatabileceğimiz tuşlarımız mevcut. Burada dikiz aynalarımızı, aynalarımızı kontrol edebileceğimiz tuşlarımız, far yüksekliğinin, iç ambiyans aydınlatmalarını açıp kapatabileceğimiz tuşlar mevcut. Koltuğumuza baktığımızda yine yarı kumaş, yarı deri koltuğumuz burada da mevcut. Şöyle geldiğimizde güzel bir iki tane bardaklık haznemiz mevcut. Şurada kol dayamamız. Yani gayet şöyle elimi koyduğum zaman gayet derin, bir sıkıntı yaratmadan rahatça kullanabileceğiniz bir kol dayama mevcut. İleri geri mekanizmamız yok. Şöyle iç kısma bakalım. Yine dediğimiz gibi, o bak şimdi kardeşim bana buranın gizli bölmesini gösterdi. Burada bir tuşumuz var. Push diyor, bas diyor buna diyor. Bastığımız zaman burada baya baya derin bir kol dayama mevcut. Kol dayama diyorum. Baya bir gizli haznemiz mevcut. Oraya da baya bir şey koyabiliriz rahat bir şekilde. Yine şu kısımlara baktığımız zaman bu kapı kollarında ve şu kısımlarda gördüğümüz gri rengi şöyle tam olarak gösterelim. Burada da görünüyor. Kontağı takalım mı kardeşim?
Tabii abi. Şöyle buyur.
Kontağımızı takalım. Şöyle iç ambiyans ışıklama, ışıklandırmalarını falan da görelim. Burada yine klima göstergelerimiz mevcut. Ee, aracın yakıt tüketimini vesaire şeyleri görüyoruz. Gayet güzel ya, bu renklendirme de cruise şeyde Captiva'larda bu renklendirme de gayet güzel. Şurada bir elektronik saatimiz, A S R iptal. Yokuş iniş desteği ve yokuş kalkış desteği de mevcut bu araçlarda arkadaşlar. Sunroofumuz mevcut. Ekstra olarak şöyle yukarıya da bakalım. Tabi havada bulut yok. Çok fazla bir şey göremiyoruz. İç aydınlatmalar, gözlük kabımız. Şuraya geliyoruz. Burada da yine işte ufak tefek malzemeler, ufak tefek eşyalarımızı koyabileceğimiz yerler mevcut.
Yine şöyle bakalım. Bayağı derin. Yani torpidomuz bayağı güzel, derin. Vites kısmına geldik. Vites kısmında da bu e, kapıların şu kısımlarında kullanılan şeyin e, kaplamanın aynısı burada da kullanılmış. Yine maun kaplama gibi duruyor. Ama maun olup olmadığını tam bilmiyorum. Hani o konuda bir şey söyleyemiyorum size. Klima kontrollerimiz, yine radyo, teyip, multimedya kontrollerimizi buradan yapıyoruz.
Tabii hepsine bakabilirsin. İstediğin gibi.
Aracımızı çalıştırdık. Şu hazneler falan şöyle bakalım. Hani şuradaki havalandırma hazneleri falan hani gayet güzel duruyor. Yani görsel açıdan on numara. Herhangi bir sıkıntı yok. Böyle çok abartı bir görsellik de yok. Çok sade bir görsellik de yok açıkçası. Yine tabii ki de emniyet kemerinizi takmadınız diyor. Şöyle sunroofumuzu açalım. Sunroof tamamen açılıyor ve arka tarafı kaldıracak şekilde açılıyor. Açtık. Şurada yine şöyle bir küçük haznemiz mevcut. Kadife kaplı. Güzel bir detay. Yani şu ufak tefek hani öyle çakmak olur. Ondan sonra anahtar olur. O tarz şeyleri rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Şaft tüneli olmayan arabaları seviyorum. Rahat rahat oturabiliyorsun. Koltuklar yarı kumaş, yarı deri. Bunun da güzelliği var. Niye? Yaz aylarında kumaş koltuk, kumaş diyorum, deri koltuk haliyle baya baya bir terletme sağlıyor. Şöyle ortada kol dayamamız ve iki adetle bardaklığımız. Yani e, kutu içecekleri falan rahatlıkla koyabileceğimiz bir kısım. Koltuklar da yatıyor. Hani koltuklar yattıktan sonra ben arka tarafın genişliğini galiba bin üç yüz litre, bin dört yüz litreye falan yaklaşır. Şu şaft tünelinin olmayışı zaten ayrı bir şey. Buradaki oturacak olan üçüncü kişi gayet rahat ve güzel bir şekilde oturabilir. Şurada bir on iki volt priz ve çakmaklık girişimiz mevcut. Şu arka detaylar zaten file çoğu arabada olması gerekiyor arkadaşlar. Hani bir süre sonra sarkma yapıyor ama hani elinizden geldiği kadar çok kalın bir şeyler koymazsanız, şişik şeyler koymazsanız bir sıkıntı yaratmaz bizlere. Evet arkadaşlar, şu an artı yedi iki koltuğumuzu açtık arkadan. Şöyle görebiliyorsunuz. Şu artı yedi koltuklarımızı açtık. Ön koltukları biz hepsini yatırdık şu anda. Hadi hepsini yatıramaya yatırmasanız da olur. Şuradaki tekli koltuğu yatırıp şu arkaya iki kişilik olan kısma Geçiş yapabilirsiniz. Bu koltuklarımız da yine hani çift kumaş ve deri olarak yapılmış. Hani herhangi bir arkada ekstra iki koltuk diye ayrım yapılmamış. Burada sadece ayak haznemiz biraz dar oturanlar için ve arka koltuklara göre oturma yüksekliği biraz daha düşük. Bunun arka tarafında dediğim gibi oturan biraz daha alt kısımda oturuyor. Arkadaşlar iki bin on iki Captiva var demiştik.
Merhaba.
Kardeşim sağ olsun aracını verdi. Dışını falan sizlere anlattık.
Rica ederim abi.
Ee, dışını falan sizlere anlattık. Şu anda elimizden geldiğince sürüş, konfor, yakıtından kardeşimle birlikte detaylarını öğrenerek sizlere bir şeyler anlatacağız inşallah. En çok bahsetmediğimiz şey, bak şu anda fark ettim. Elektrikli el frenimiz mevcut.
El freni.
Farlarımız otomatikte zaten. Yüksek araba sürünce e, geçenki Infiniti şeyinden de biliyorsunuz.
Normalde
Yüksek araba sürünce ben aracın önünü göremeyince rahat edemiyorum. O biraz da alışkanlık ama kardeşimin bu ikinci, üçüncü mü Captiva?
abi ikinci Captiva'm bu benim.
Heh.
Bir alt kasası vardı. O da gayet güzeldi. Bu da gayet güzel. Bu yüz dokuz binde. Onun kilometresi biraz daha yüksekti bundan. Konfor olsun.
Bir de o eski kasaydı değil mi?
Evet, eski kasaydı.
Makyajsız olan kasa, ilk kasaydı.
Evet.
Vallahi ben şu anda hani ilk görüş olarak ablacım, güzel ablacım, yani öyle dönüş olur mu? Maşallah. İlk şöyle koltuğa oturduğum zaman hani araba heybetli duruyor. Hani sana sana kendini hissettiriyor.
Yeni kasa.
Süspansiyon da hani şu anda bak çok düzgün bir yerde değiliz. Böyle yamaların falan olduğu yerdeyiz. Gayet iyi, gayet güzel, bir sıkıntısı yok. beş ileri tam otomatik, yüz altmış üç beygir dedik. iki bin C C, iki litre motora sahip. Bu dört çarpı iki modeli. Ee, yakıt ortalaması da e, kardeşimin dediği kadar dokuz litre ama şu anda biraz basmış o.
Biraz yüksek. <laughs> Evet.
on bir litre, on iki litreleri gösteriyor.
Uzun yolda falan altı nokta beşe falan düşüyor abi.
Uzun yolda altılara düşeriz. Aynen dediğin çok doğru.
Eski kasasıyla arasında dağlar kadar fark var. Göğüs komple değişik.
Ya şimdi göğüs değişik, sonra dış farlardan bahsettik.
yüz elli. Evet. Evet. Komple abi A'dan Z'ye değişik.
Hepsi değişik.
Evet. yüz elli beygirdi o. Mesela kaldırmıyordu kasayı. Ama evet.
Kasayı kaldırmıyor. Bir de dört çarpı dört, ha dört çarpı dört olursa kaldırıyor.
Evet, dört çarpı dört olduğuna bağlı. Ama yuko-, yu-, yokuş yukarı falan daha o performanslı yani.
iki tona yakın bin sekiz yüz altmış üç kilogram aracın ağırlığı.
Evet. Evet.
E bunun içinde iki sıfır motor Ya piyasada şöyle bir şey dön-, de-, deniliyor. Hani bu araba çok yakıyor.
Abi alakası yok ya.
Yani kasasına tabii canım kesinlikle bak.
Kişiden kişiye değişir. Şoförden şoföre değişir.
Ben de diyorum ya, bende bir dört benzinli Punto var.
Evet.
Ben beş nokta dokuz, beş nokta sekiz, altı litre yakıt yakıyorum o arabayla. Ben hani bunu görenler çoğu kişi diyor yani ya diyor dokuz litre yakıt yakman lazım senin bu arabada diyorlar ama öyle bir şey yok. Bu sizin kullanmanızla.
Araçtan aracı da değişiyor abi.
Heh.
Bakımlı araç, bakımsız araç.
Tabii canım, yağ bakımını olsun, bütün bakımlarını düzgün yaptırmazsan yakıt sarfiyatında ona göre değişir.
Tabii ki. Bakımlı bir evet. Tabii ki.
Otomatik araçta yakıt sarfiyatı manuele göre çok çok farklıdır.
Farklı.
Manuelde daha düşük yakıt tüketimi elde edebilirsiniz ama otomatikte öyle değil. Misal yokuş yukarı çıkarken ben bu arabada bir anda basıp devir bandını üç bin dört bine çıkardığım takdirde e, bu ona göre bir yakıt yakacak yani.
Tabii ki. Kasa ağır olduğu için.
Ama ben aracın konforunu, süspansiyonunu beğendim. Çok sert, çok sert değil. Şöyle biraz hani giriyorum misal, şunu kasisten ufak bir tümsekten geçtik. Gayet güzel. Direksiyon deri, direksiyon tutuşu olsun. E, aracın nedir onunla da etrafı bakışı, görüşü olsun. Gayet güzel. Sunroofumuzu açtık. Püfür püfür sıcaklarda ilerliyoruz. Senin söyleyeceklerin neler kardeşim? Hani senin bu aracı alacak olanlara tavsiyelerin var mı? Ya da kendi gördüğün kronik sorunlara, kronik problemleri var mı sana göre?
Abi ben bu aracı aldım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir kronik problemi de yok. Tabii diğer araçlarda var mıdır yok mudur bilmiyorum ama benim aracımda yok. Bakımlı bir araç olduğu için benim aracım.
Hiçbir sıkıntı yok diyorsun. Ki hani ben vites geçişleri falan çok güzel.
Hiçbir sıkıntısı yok. Evet. Manuelde de kullanabilirsin. Şeyde de kullanabilirsin.
Yok, ben otomatik aracı açıkçası manuelde kullanma taraftarı değilim.
Çekiş falan da çok güzel.
Hani o biraz e, manuelde kullandığımız takdirde, hele ki devir e, dizel araçta devir bandını tam ayarlayamadan manuelde kullanmak e, şanzımana ben zarar verdiğini düşünüyorum ki bunu da çoğu usta, çoğu kişi dile getiriyor açıkçası. Şimdi bir düz bir yola çıkacağız. Orada da aracın çekişi falan hani yüz altmış üç beygir zaten babalar gibi çeker.
Tabii ki abi. Gerçekten çekiş konusunda çok iyi abi.
Yine yağ bakımında falan tabii on bin kilometrede bir.
Tabii ki hepsi değişti. on bin bakımı yeni yapıldı abi.
Sonrasında bahsedeceğimiz, dediğimiz gibi cruise kontrol mevcut.
Bluetooth,
Ya şeyde falan kaçırma yok.
yokuş kalkış desteği.
Yokuş kalkış desteği, yokuş iniş desteği de var.
Evet, yokuş iniş desteği de var abi.
Vallahi onu hiç kullanmadım. Bugüne kadar hani nasıl bir kullanışı var bilmiyorum. Dediğim gibi Jeep araç sahibi olmadım bugüne kadar, kullanmadım. Vallahi bastım mı şu anda seni arkaya yapıştırıyor.
Evet, çekiş falan çok iyi abi.
Gidiyor.
Çekiş falan çok iyi.
on numara güzel. Vites geçişleri gayet güzel. Hani vites düşürdüğü zaman tam otomatik olmanın böyle bir avantajı var. Kasası da şu anda yaklaşık yüz kırk beş bin, yüz elli bin, yüz altmış bin T L civarında gidiyor.
Gayet güzel. yüz elli, yüz altmış, iki yüz bine kadar gidiyor abi.
O da tabii bunda da zaten bir sağ ön çamurlukta değil mi bir vernik var.
Evet. Evet.
Bir de arka çamurlukta on santim bir lokal boya var yani.
Evet. Lokal boya var. Evet abi.
Yavaş reis, yavaş. Sakin olun.
Tabii elimizden geldiğince aracı kullanırken trafik kurallarına, trafik kurallarına uyarak kullanmamız gerekiyor.
Araba senin abi, istediğin zaman alıp kullanabilirsin.
Hani diğer insanlara zarar veririz, kendimize zarar veririz.
Evet. Tabii ki trafik kurallarına uyalım her şeyden önce.
Kendi malımızın, aynen öyle. Kendi malımızın hani değeri yoksa bile içinde kendi canımız var.
Evet, her şeyden önce can zaten abi. Mal, mal sonra geliyor abi.
Aynen öyle. Ben trim ses duyamadım. Hani bak o kadar kasise girdik çıktık.
Evet.
Şu sert plastiklerden falan kaynaklı bir trim ses yok.
Evet. Evet. Ses sistemimiz güzel. İstersen aç abi.
Ses sistemi telif yeriz.
Telif mi yersin?
Tabi tabi direkt telif yeriz. Hani kanal yeni olmasına rağmen direkt telif yeriz.
Anladım abi.
Abi çekişi çok iyi. Motor çok iyi. Turbo sesi falan kesinlikle yok. Hani hakikaten temiz. Motor sesi falan çok güzel.
Tavsiye ederim abi alacak arkadaşlara, abilerime, kardeşlerime.
Vallahi ben beğendim hani açıkçası.
Bakımlısını eğer bulurlarsa alsınlar.
Ki senin araban vallahi ben güzel de işte paramız olsa da alsak keşke.
Ayıp ediyorsun abi, araç senin ya. İstediğin zaman al.
Eyvallah, eyvallah. Şöyle durduk. Duruşu, frenleri falan gayet güzel. Hani bak vites düşüşü hakikaten hani şöyle fren yaptık misal. Ona rağmen vites düşüşü güzel yani titretmeden pıtır pıtır atıyor.
Evet. Hı hı.
Eko modu mu var bir de?
Evet, Eco modu performansını,
Bu büyük ihtimal şey ya, nedir onun adı?
yakıt tüketimini biraz daha abi düşürüyor, tasarruf yapıyor.
Düşürür. Şanzıman, şanzıman geçişlerini, devir bandını e, misal birden ikiye atarken iki bin devirde geçiriyorsa Eko modu kapalı iken Eko modu aldığımızda bin beş yüz devir civarında düşürür.
Evet. Evet.
E bu da haliyle
En düşük yakıt tasarrufunu sağlamaya çalışıyor abi Eco modunda.
aynen öyle.
Ve basarken Eco modundaydı.
Büyük ihtimalle o o zaman dur, Eko modunu kapattık şimdi. Direkt direkt fark ediyor. Yani gaz pedalının gaz pedalının hassasiyeti, şöyle yukarıdan dönelim o zaman.
Evet abi, zıplıyor direkt. Evet. Tabii ki abi.
Gaz pedalının hassasiyeti çok değişti.
Direkt devam et abi.
Oo.
Değişir abi.
Çok fark ediyormuş. Hakikaten Eco modda baya baya fark var.
Evet.
Ya biz ben öyle basan bir insan değilim ama hani şöyle arada canı sıkılırsa
Tabii ki. Can sıkıntısına birebir.
abi on numara. Gerçekten hani gerçekten on numara. Eco moduyla normal modun bu kadar çok fark edeceğini düşünmüyordum ama biz yine Eko'muzu alalım.
Arasında dağlar kadar fark var abi.
Çok fazla bir yakıt tasarrufiyatına gerek yok. Şehir içinde biliyoruz. Farkı var.
Kullananlar için çok büyük faydası var abi. Emin ol.
Yokuş iniş desteğinin mi?
Yokuş, iniş kışın evet.
Kalkışın çok, yokuş kalkış desteğinin çok faydası olur kesinlikle.
İniş. Evet.
Çünkü vites, hele ki manuel bir araç kullanıyorsa bayanlar falan, yokuş kalkış desteği onlar için bir
Evet. Evet.
Nimet. Bunun adı nimet.
Yani nimet, veli nimet, aynen öyle.
Yokuş iniş desteği de abi yağmurlu havalarda eğer lastiğin iyi değilse ya da karlı havalarda, buzlu havalarda.
Aa, aynen evet, doğru. Doğru, çok doğru söylüyorsun. Otomatik olduğu için sıkıntı.
Evet, kilitliyor abi. A B S direkt devreye giriyor ve kilitliyor.
Büyük ihtimal frenleri kendisi büyük bir, bir kısım kısıyor.
Ha, kilitliyor abi. Evet.
Yani o beş kilometre hızın.
Sıkıyor bırakıyor, sıkıyor bırakıyor abi.
Aa, okey. Çok iyi. Bir bakalım, bir kontrol edelim. Şöyle iç ambiyansı mavi. Işıkları falan az çok gördünüz. Gösterge ışıkları.
Sarı ışıklarımız var.
Hani buralar sarılar ama iç böyle gösterge ışık, klima kontrol ışıklarımız mavi.
Evet.
Bu da geceleyin çok göz almıyor. Genelde kırmızı, mavi kullanırlar, sarı kullanırlar.
Çok şık ve güzel görüntüsü var abi. Eski kasanınki yeşildi.
Yeşil aynen. O yeşil de bak o çok böyle tatlı durmuyordu açıkçası şu ekranı falan olduğu yerin.
Evet. Evet ama bu gayet güzel.
Ama güzel, konfor güzel, koltuklar güzel.
Evet.
Sadece şu biraz daha sarsa çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum açıkçası.
Sarıyor koltuklar abi. Senin Evet.
Ama güzel yine, hani şuradaki destekler baya baya şeyi var yani. Arkadaşlar araçta saydık, şöyle bir baktık nerede var nerede yok diye. iki, dört, altı, sekiz perdelerle birlikte on airbag var. Hani çok çok güzel bir şey bu. Bu kadar çok airbag'in olması. Geçelim.
Yokuşta da deneyelim.
Abi çekişi, çekişi çok güzel. Hakikaten çekişi güzel. Eko modda olmasına rağmen çekişi çok güzel. Şu yokuşta bir yokuş iniş desteğini bir test edeceğim. Bir merak ettim onu açıkçası.
Tabii ki.
Ha, vites misal ikiden üçe geçti. Hiçbir sıkıntı yok. Hissetmiyorsun bile. Dediğim gibi trim ses bile hani iki bin on iki model olmasına rağmen trim ses bile çok çok az.
Evet.
Şöyle şurada kenarda dikkatli bir şekilde durup yani direkt basacağız.
Evet abi, şimdi ağır ağır bırak abi aracı.
Ben şimdi bıraktım.
Bak abi.
Aa, direkt frenleme yapıyor. Çok iyi.
Hı hı. Sen fren yapmana gerek yok. Kendi zaten sıkıyor. Elinden geldiği kadar.
Kendisi direkt. Oo, çok güzel. Vallahi ben bıraktım şu an, ayağım falan gazda da değil.
Dediğim gibi yağmurlu havalarda, buzlu havalarda birebir.
Çok iyi. Hakikaten kaydırmaz aracı.
Evet.
Şimdi neyi aldık? Freni çekiyoruz.
Ayağını frenden çekiyoruz.
Çektik. El frenini çektik.
Tekrar fren.
Tekrar fren yapıp parka alıyoruz ki bu şanzımana yük bindirmeden aracın nedir onun adı?
Şanzımana yük bindirmiyoruz.
İstop etmesini, durmasını sağlıyoruz.
Çünkü şanzıman ağırlık biniyor. Kırma durumu oluyor şanzımanlarda.
Aynen öyle. Otomatik vites araçlarda hani en çok dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi bu.
Evet.
Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Beni davet ettiği için teşekkür ederim abicim.
Kardeşim eyvallah, çok çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim abicim.
Allah razı olsun diyelim.
Cümlemizden abi.
Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Ee, daha çok içerik, daha çok video için sizlerin desteğiyle bir yerlere gelip bir şeyler size göstermeye çalışacağız.
İnşallah.
Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.